Görürsün, sahibin Efekan'ı ısıracağım. Evet, ham yapacağım onu.
Hayır, ona asla bir şey yapamazsın, tamam mı?
Yaparım ve yapacağım da görürsün.
Buna izin vermeyeceğim. Göstereceğim sana gününü.
Gel bakalım. Gel buraya, şimdi yedim seni. Aa, olamaz, vurma vurma. Aa, sen şimdi görürsün.
Demek sahibim Efekan he? E, asıl ben sana göstereceğim. Ona dokunursam var ya senin doğduğuna pişman ederim. Ha, hayır, görürsün sen.
Ne oluyor lan orada, ne oluyor? Olamaz Rıfkı. Ayrıl çabuk, ayrıl. Ulan uzak dur lan Rıfkı'dan, uzak dur diyorum sana Rıfkı'dan. Kime diyorum uzak dur lan Rıfkı'dan.
Hadi ikiye tek daldınız, sizi sahibime söyleyeceğim.
Kaçma, gel buraya.
Hayır Rıfkı, dur dur, gitme peşinden. Hayır Rıfkı, Rıfkı kime diyorum gel buraya. Ulan ulan rahat bırak şu köpeği, gel lan buraya, kime diyorum gitme peşinden, olamaz, gel buraya. Seni sersem senin ne işin var senin o köpekte, deli misin sen? Allah Allah ya.
Efekan seni ısırmayı planlıyordu.
Merak etme, beni ısıramaz, tamam mı? Hiçbir şey yapamaz bana. Gel buraya, bir daha sakın onun peşinde görmeyeyim seni. Of arkadaşlar, bu beni deli edecek ya. Ama aklıma bir soru takılmadı değil. Bu kavgada kim haklı? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Benim köpeğim Rıfkı mı? Yoksa Ali abimin köpeği Karabaş mı? Hepinizin yorumlarını bekliyorum, tamam mı? Ve ayrıca bence Rıfkı onu yener arkadaşlar. Öyle değil mi? Kesinlikle yener yani. Rıfkı'ya destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım.
<laughs> Ali, Ali bana iki kişi saldırdılar. Ali çabuk dışarı çık. Çabuk dışarı çık Ali. <laughs>
Of ya, bugün de hiç müşteri gelmedi arkadaş ya.
Ali bana iki kişi saldırdılar.
Of ya. He?
Ali çabuk dışarı çık.
O ses de ne? Bu, bu Karabaş. Ne oluyor ya, bir şey mi oldu şuna? Şuna bir bakayım ben. E, Karabaş ne oldu, iyi misin? Neler oluyor?
<laughs> Efekan ve Rıfkı bana saldırdılar. İkiye tek saldırdılar bana. Benden daha güçlü olduklarını sanıyorlar. <laughs>
Ne? Efekan'la Rıfkı mı? Ulan onu da köpeğini de var ya eşek sudan gelinceye kadar döverim. Ben onun abisiyim. Nasıl böyle bir şey yapar?
Lütfen bana yardım edin. <laughs>
Merak etme. O Efekan'ı doğduğuna pişman edeceğim. İyi bir dayağı hak etti o. Yürü bakalım.
Hadi Rıfkı hadi koş koş, işte böyle eğlen orada. Ne iyi oldu seni buraya getirdiğim ya. Ne zamandan beri evden çıkartmıyordum seni. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Rıfkı nasıl da eğleniyor. Çok iyi oldu bu. Yani bugün kavga da etmeseydi çok iyi olacaktı. Gez nasıl geziniyor şuna bakar mısınız? Koş koş hadi koş. İyice bir yorul da eve götüreyim seni, tamam mı? Ali anneciğim olamaz. Ali abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Pek iyi değilim Efekan. Sen nasıl benim köpeğimi döversin?
Abi yanlış anladın, ben dövmedim. Rıfkı'yla kavga ediyordu. Ayırmak için Bir iki tane vurmuş olabilirim.
Demek öyle. Şimdi kendine gelmen için ben de sana bir iki tane vurayım o zaman.
Ali abi sakin olalım, kavga etmeye hiç gerek yok bak.
Öyle mi dersin? Şimdi görürsün. Efekan ne oluyor?
Sen karışma Rıfkı, bu abimle benim aramda.
Evet aynen öyle. Sen de sakın karışma Karabaş.
Emredersin.
Abine karşı gelmek neymiş şimdi göreceksin. Hua, al bakalım işte böyle. Al, bir de karşılık veriyorsun. Al ulan şimdi görürsün sen. Abi dayağı yemedin sen galiba. İşte böyle şimdi döveceğim seni. Al bakayım şunu da. Olamaz. Gövdeni biraz güçlenmiş ama mahvedeceğim onu, tamamdır. Sen de bir daha sakın benim köpeğime bulaşma. Karabaş yürü gidiyoruz. Bakma o tarafa. Hadi gidiyoruz. Olamaz Efekan, Efekan iyi misin? Hayır şu haline bak, hemen hastaneye gitmeliyiz.
Merak etme Rıfkı, iyiyim ben. Of, abim beni çok pis dövdü ya.
Efekan özür dilerim, benim yüzümden oldu. Aslında hepsi o Karabaş'ın yüzünden, göstereceğim ona gününü.
Merak etme, ikisine de gününü göstereceğiz. Şu halime bakar mısın, ne biçim dövdü beni ya.
Görecek onlar gününü, görecek, kesinlikle görecekler. Karabaş burada kal, tamam mı? Benim içeride biraz işim var. Zaten müşteri de gelmiyor. Şöyle içerisini biraz toparlayayım. Sen de burayı koru. Ama sakın müşterileri korkutma.
Tamamdır Ali.
İşte böyle. Hadi bakalım ben de şuraya ben gireyim. Evet temizliğe nereden başlasam acaba? Mutfaktan başlayayım.
Evet, burayı hırsızlardan koruyacağım. Kimse buradan bir şey çalamaz.
Bak şimdi birazdan Karabaş buraya gelecek. Sen onu eşek sudan gelinceye kadar döveceksin, tamam mı?
Ee, tamam döveceğim. Peki bunun karşılığında bana ne vereceksin?
Bir sürü kemik vereceğim, bir sürü. Elimde bir tane kemik var. Ama bundan daha fazlası var. Hepsini sana vereceğim, tamam mı?
Tamam anlaşıldı. Hmm, kemik için her şeyi yaparım ha.
Biliyorum biliyorum, burada bekle şimdi. Hemen kemiği şu tarafa koyacağım. Ondan sonra Karabaş hemen onun kokusunu alacak arkadaşlar. Evet harika bir planım var. Kemiği hemen şu tarafa koyacağım. Karabaş da onun kokusunu alıp buraya gelecek. Sonra da sen ona saldıracaksın. Hadi bakalım, hop hemen şöyle koyayım şunu şuraya, tamamdır. İşte böyle ben şuraya sakladım, sizi izleyeceğim. Yaşasın be yaşasın.
Evet, etrafta bir sorun gözükmüyor. Ha, ha, o da ne? Olamaz. Ee, bir, bir kemik kokusu. Ağzımın suyu aktı. Evet, yakınlarda bir yerde. Ee, biraz ayrılsam bir şey demez herhalde Ali. Evet, şu taraflarda bir yerde bir kemik kokusu var. İşte orada, yaşasın, işte orada. Ha, olamaz.
Sen benim kemiğimi mi alıyorsun?
Ee, şey, üzgünüm, senin olduğunu bilmiyordum. Olamaz, ne kadar da büyük bu.
Bunu ödeyeceksin, gel buraya.
Ee, olamaz, dur, dur, sakin ol.
Şimdi yedim oğlum seni, al bakayım şunu, al bakayım.
Evet işte böyle döv onu döv onu işte böyle ye Karabaşı.
Plan işe yarıyor, plan işe yarıyor. <laughs> Ama bir dakika, Karabaş çok kötü dayak yiyor. Bu köpek ondan çok büyük. Hayır. Karabaş'a yardım etmem lazım. Bekle Karabaş, geldim geldim. Hop al bakayım, al, uzak dur Karabaş'tan, al bakayım. Al işte böyle. Olamaz, al şunu da. Olamaz, hadi Karabaş, tamamdır, yendik onu Karabaş.
Ha, ha, bu Rıfkı, sen olmasaydın onu asla yenemezdim. E, teşekkür ederim Rıfkı, beni çiğ çiğ yiyecekti.
Evet Karabaş, ama kötü bir haberim var. Aslında onu ben tutmuştum.
Ne? Beni yesin diye mi?
Evet ama ondan sonra köşede durunca bir hata yaptığımı anlayıp sana yardım etmeye karar verdim.
Rıfkı, ben de senden özür dilerim, tamam mı? Sana çok kötü davrandım. Efekan'ı da ısırmayacağım, merak etme.
Teşekkür ederim. Artık dostuz. Yaşasın Karabaş. Kardeşim anlamıyor musunuz? Kapalıyız diyorum, kapalıyız.
Biz kapalı falan anlamayız. Bugünkü hasılatı vereceksin bize.
Ulan müşteri bile gelmedi, ne diyorsunuz?
Anlaşıldı. Bu dayak istiyor.
Evet hadi hadi dövün artık abimi, dövün. Bir dakika ya. Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar serserileri abimi dövsün diye tuttum ama. Hayır, buna asla izin veremem. Kendime gelmem lazım. Ne kadar kavga etsek de o benim abim yani, öyle değil mi? Bunun olmasına izin veremem. Hemen yardıma gitmeliyim. Ben saldırmaya başladılar. Uzak durun lan abimden. Uzak dur abimden. Al bakayım şunu. Al, aldım. Ne kime diyorum abi? O senin, bu benim. Hadi bakalım işte böyle. Şuna saldıralım. Yardım et abi. Hop tamamdır. Hadi bakalım. Hop tamamdır. İyi misin abiciğim?
Efekan son anda yetiştin, sağ ol kardeşim.
Önemli değil abi. Ama kötü bir haberim var sana.
Efekan ne oluyor, iyi misin?
Abi şey, serserileri ben tutmuştum seni dövsünler diye. Bu hale getirince beni çok sinirlendim. Ama yine de seni yalnız bırakamadım.
Ne? Of. Neyse boş ver. İkisini de ikimiz hallettik. Burada hatalı olan benim. Seni böyle hırpalamamam gerekiyordu. Özür dilerim kardeşim.
Ben de çok özür dilerim abi.
Artık barıştık öyle değil mi? Bundan sonra kavga etmek falan yok.
Asla bundan sonra seninle asla kavga etmeyeceğim. Hem Rıfkı ve Karabaş'ı da parka götürürüz, beraber eğleniriz abicim. Nasıl bir plan?
Harika. Ben de hep bunu hayal etmiştim. İkisi aslında çok iyi anlaşacaktır. Hiç merak etme, tamam mı? Hadi şimdi eve gidelim de üstünü bir başını bir değiştir. Çok kirlenmişsin ya. Şuna bak, her tarafın kir içinde, bir duş al.
E, evet haklısın abi. Beni çamurun içinde dövdüğün için ondan olabilir. Neyse hadi bir önce eve gidelim.
Bana bakın. Osman buradan çıkmayacak, tamam mı? İkiniz de buradan ayrılmayacaksınız.
Kerem komiser merak etmeyin efendim.
Osman oradan çıktığı gibi onu hemen hapishaneye alacağız.
Yaptıklarının cezasını ödeyecek.
Biz buradayken asla dışarı çıkamaz Kerem komiser.
Aferin size. Şimdi ben gidiyorum. Tedavisi bittiği gibi onu hemen alıp hapse koyacağız. Hadi bakalım, kolay gelsin. Arkadaşlar artık cezasını ödemesi gereken kişi Osman, evet. Onu hapse atacağız. Umarım buradan kaçmaz. Zaten kapıda iki tane polis var, nasıl kaçsın? Osman'ın hapse girmesini isteyenler hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Ve yorumlara Osman hapse yazsın. Çabuk arkadaşlar, bunu başaracağız. Of, olamaz. Ah, hastanede kaldım. Ah, buradan çıktığım gibi beni tutuklayacaklar. Doktor bey, tedavim ne zaman bitecek?
Tedavin bitti. Birazdan polislere haber vereceğim ve seni direktman hapishaneye yollayacaklar.
Hayır, bu asla gerçekleşmeyecek. Ah, hayır, hapse gitmeyeceğim, tamam mı? Ay, sen şimdi görürsün doktor, kapıda polisler var. Tam kafaya nişan almalıyım, onu bayıltacağım. Al bakalım, tamamdır. Hemen camları şöyle kapatayım. Hop, tamam işte şuna. İşte bu kadar. Buradan kurtulmak istiyorsam duvarı elle kazmam gerekiyor. Üzgünüm doktor, bunu yapmak zorundaydım. Hadi bakalım. Hadi hop işte böyle, hop birincisi, hadi hop işte bu. Aha, elim acıdı, tamamdır. Ne oluyor, tedavi hala bitmedi mi? Olamaz Kerem komiser, acele etmeliyim.
E, doktor bey henüz haber vermedi Kerem komiser.
Ya nasıl olur, şimdiye kadar bitmiş olması gerekiyordu tedavinin. Bir dakika, bu pencereler niye kapalı? Ben pencerelerin kapalı tutulduğunu hatırlamıyorum.
E, şey biz de hiç fark etmedik ki.
Olamaz, yoksa düşündüğüm şey mi oldu? Hayır, lütfen düşündüğüm şey olmasın Osman. Osman yatağında yok. Ha, doktor, doktor iyi misin? Ee... Doktoru bayıltmış. Hayır, buradan kaçmış. Şuna bakar mısınız? Sizi sersemler, bunların hiçbirini duymadınız mı? Çabuk peşine düşün onun, çabuk.
E, Kerem komiser gerçekten anlamadık, hemen gidiyoruz.
Hemen Ardaları bulmalıyım bir an önce. Herhalde dükkandadırlar. Evet çocuklar, işte sonunda dükkanımızı geri alabildik. Artık eskisi gibi tekrardan paramız olacak babacığım. Aynen öyle. Siz de bana yardımcı olacaksınız ve çok daha zengin olacağız. Arda, çocuklar, olamaz, Osman kaçtı. Ne? Hayır, Kerem komiser peşimize düşecektir. Olamaz, onu hemen yakalamalıyız. Ben de bu yüzden yanınıza geldim. Dikkatli olun. Onu görürseniz hemen bana haber verin. Evet. Eğer kimse seni bulsun istemiyorsan en yüksek binaya tırmanacaksın. Böylelikle herkesten kaçmış olursun. Artık beni hiçbiri durduramaz. Ne Kerem komiser, ne Efekan, ne Ali, ne de Arda. Bu sefer beni kimse burada bulamayacak.
Hiçbiri beni yakalayamayacak. Hepsinin canını okuyacağım. Ali! Olamaz. Ne söylemiştin? Seni artık çok iyi tanıyoruz, tamam mı? Buraya kaçacağını hemen tahmin etmiştim. Öyle mi? Sıkıyorsa gel de beni durdur hadi. Bunu sen istedin. Elimden kaçamayacaksın, tamam mı? Gel buraya. Hayır, olamaz. <laughs> Ne oldu Ali, ne diyordun? İşte sonun geldi. Bitirdim oğlum seni, bitirdim. İyi ki elitramı yanımda getirmişim. Hemen şunu şöyle giyeyim. Ve buradan bir an önce ayrılayım. Ali burayı bulduysa Kerem komiserlerin de bulması an meselesidir. Gidiyoruz. Hop, işte böyle ben uçarak gidiyorum. Ali yere çakılarak. <laughs> Bu gerçekten çok zevkliydi. Hop şöyle gidelim hadi bakalım. Hemen şuraya inelim şöyle, tamamdır. Bu gerçekten çok zevkli. Ali'yi de hastanelik ettiğimize göre sırada Efekan ve Arda var. Olamaz. Osman Ali'yi esir aldığını söylüyor. Telefonuma bir mesaj attı. Onu mağaraya götürmüş arkadaşlar. Hayır. Ali'ye gerçekten ne olduğunu biliyor musunuz? Yoksa Osman bana tuzak mı kuruyor? Ali'yi arıyorum ama hala ona ulaşamadım. İşte telefonda bahsettiğim mağara burası. Ali'yi bulmam lazım. Kimseye haber verme dedi. Yoksa onun canını yakarım dedi. Olamaz arkadaşlar. Umarım Ali iyidir. Hadi bakalım gidelim. Ha, neler oluyor? O da ne? Burası bir maden. Ali oğlum neredesin Ali? Hiçbir yerden ses yok. Ha, o da ne? T N T'ler, orada biri var. Arkadaşlar bu Osman. Osman canını okuyacağım senin, tamam mı? Çabuk söyle Ali nerede? Söyle çabuk. Ali'yi mi istiyorsun? Beni takip et o zaman. Hadi bakalım. Ha, nereye gidiyor bu? Kaçma, bulacağım. T N T'lere çok dikkat etmem lazım. Hayır, basınç plakasıymış bu. Olamaz. Lütfen Arda, Ali binadan düşmüş, sana da bir şey olmasın lütfen. Bizimkiler gelmiş bile. Aslı, Aslı durum ne, çabuk söyle. Kerem, Arda içeride yaralı durumda. Ambulansa haber verdik. Doktorlar biz gelene kadar dokunmayın dedi. İçerisini kontrol ettiniz mi? Evet ettik. Ama yine de dikkatli ol. Herhangi bir yere tuzak düşemiş olabilir. Merak etme, Arda'yı bulmam lazım. Olamaz. Arkadaşlar Arda'yı Ali ile kandırmış olmalı. Ulan Osman, sen sandığımdan daha da tehlikeliymişsin. Oysa çok masum duruyordun. Arda, Arda nerede? Hayır, şu tarafta olabilir. Olamaz arkadaşlar, umarım Arda'nın durumu iyidir. Arda, o dostum benim, şu hale bakar mısınız, ne hale gelmiş? Ali gitti, hastanelik oldu. Arda da hastanelik oldu. O zaman sıra Efekan'da. Onu hemen uyarmalıyız arkadaşlar. Osman, Osman neredesin? Söylediğin payka geldim, işte buradayım. Çık lan ortaya. Abimle babama yaptıklarının hesabını vereceksin oğlum. Her neredeysen Çık lan karşıma çık. Seni buyduğumda doğduğuna pişman etmezsem içeriden çıkamayacaksın oğlum, çıkamayacaksın, tamam mı? Bu yüzden hemen karşıma çıksan iyi olur. Bu Efekan harbiden kafayı yemiş. O bile tuzağıma düştü. <laughs> Şimdi soracağım ona. Ailenin son üyesini de mahvettikten sonra intikamımı almış olacağım. O dükkanınızı tekrar ele geçireceğim. Kerem komiser de beni hapse falan atamayacak. Hadi bakalım Efekan. Tuzağıma düştün. Bu mermiyle seni de hastanelik edeceğim. İşte böyle. Sakın kımıldama. Tam kalbine nişan alayım. Evet hadi bakalım, ya da kafadan vursam, yok kalbinden vurayım. Tamam tam şöyle, hazır mısınız? Hop, al bakalım, tamamdır. <laughs> İşte bu, işte bu. Sonuncusunu da hallettim. Hadi gidip şuna bir selam verelim, öyle değil mi? Ayağım tamam, ben iyiyim, sorun yok. <laughs> Ne oldu lan Efekan, ne oldu? Ben kazandım, gördün mü? Siz üç kişiydiniz, ben size tek, ama hepinizi tek tek tuzağa düşürdüm ve avladım. Hatta Kerem komiseri bile yendim. Ah, bunu ödeyeceksin, tamam mı? Aha. Sen hala konuşuyor musun ya? <laughs> İnanamıyorum. Şuradaki vücudundaki mermi deliğine bakar mısın? Hala konuşuyor. Bir dakika. Niye kan yok ya? Anlamadım. Çünkü sersem içime çelik yelek giymiştim. Aa, al bakalım. Hayır olamaz. Ben tuzağa düşmüşüm. Aynen öyle. Aa, tamamdır. Aslanım Efekan, aslanım başardın. Efekan, Efekan iyi misin? İyi misin? Aslanım benim, iyi misin? İyiyim Kerem komiser. Sadece karnım biraz acıdı. Merak etme, o çelik yelek çok iyidir, hiçbir şey olmaz. Sana gelince Osman Efendi, artık tutuklusun. Ah, olamaz. Bana çok ateş etti galiba, ölüyorum. Merak etme, onların hepsi eğitim mermisiydi. Yani aslında seni bayıltmak için kullanmıştık. Hayır, yakalandım. Doğru tahmin ettin. Şimdi hapse giriyorsun. Kerem komiser, babamla abim nasıl? Çabuk doğruyu söyle bana. İkisi de şu an hastanede ve tedavi altında. İkisinin de bir sürü kemiği kırılmış. Ama merak etme, iyileşecekler, tamam mı? Umarım bir an önce iyileşirler. Onlar çok güçlü Efekan, hiçbir şey olmayacak. Ama Osman için söz veremem. Bundan sonra hapisten çıkamayacak. Nasıl Osman, yeni yerini beğendin mi bakalım? E, Kerem komiser lütfen çıkar beni buradan. Üzgünüm, bir süre oradan çıkamayacaksın. Hem de uzun bir süre.
Bu arada yeni kıyafetlerin yakışmış. Hiçbir şeyim kalmadı. Bütün paramı aldınız. Ne yapacağım ben şimdi? Çünkü o paraları haksız yere ele geçirmiştin, tamam mı? Umarım artık pişman olursun ve eski haline dönersin. Of, galiba buradan kurtulamayacağım. Bence de kurtulamayacaksın. Arkadaşlar, Osman'ı yakaladık. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, Ali ve Arda'ya yorumlarda geçmiş olsun yazarsanız çabuk iyileşirler.